Bu şimdi orijinal ağın leblebisi.
Evet. Evet, evet. Bu e, şimdi kavrulacak.
Böyle patır patır patlıyor.
Bu da müzik, evet.
Evet.
<laughs>
Samiye Hanım bunu öyle mi?
Evet, mis gibi de koktu.
Evet. Gerçekten çok güzel koktu.
Kokuyu aldınız değil mi?
Çok güzel koktu.
Evet.
Soyuyorum.
Kabuklarından ayrılıyor.
Şimdi kabuğundan ayrılacak.
Tamam. Şöyle aşağı düşüyor bunlar.
Evet.
Evet. Evet ablacığım şu an hazır. Bu arada bunun renk, rengi de değişti.
Hazır leblebimiz yemeğe.
Oh, <laughs> bayağı da sıcakmış.
Evet. <laughs> Sıcak.
Huu, şöyle biraz bırakayım mı? <laughs> Evet. Şöyle tadına bakacağım sizler için. Bakayım şu kıtırtı sesi var mı?
Soğuyunca daha çok kıtır olur.
Kıtır kıtır.